Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz mouse'u nasıl alacağınızı göstereceğim. Bunu almak gerçekten çok basit. Size açıklamada bir link bıraktım. Bu linke gidip burada birkaç saniye yazmalı. Sonrasında burada dosya indir diye bir şey çıkacak. Buna tıklayacaksınız. Sonrasında böyle bir sayfa açacak. Bunu direkt kapatabilirsiniz. Orada yükledi ama hiçbir sıkıntı olmaz. Sonrasında buradan dosyalara gireceksiniz. Yanlış şey. Dosyalara girdikten sonra indirilenler bölümüne girmeniz gerekiyor. Buradan sarı Pikachu Chrome diye bir şey yazmalı. Bunu alıp masa üstüne atacaksınız. Sonrasında bunu çift sol tıkla açacaksınız. Ve burada Chroma S Rainbow Mouse yazmalı. Bu dosyayı da alıp masa üstüne atacaksınız herhangi bir yere. Sonrasında bunu açıp burada install diye bir şey görmeniz gerekiyor. Buna sağ tık yapacaksınız ve burada yükle diye bir şey çıkmalı. Buna tıkladıktan sonra aç diyeceksiniz. Videoda büyük ihtimal gözükmeyecek ama bir şey izin istiyor. Buna evet diyeceksiniz. Buna evet dedikten sonra bu sayfayla hiçbir işiniz kalmayacak. Bunu kapatın. Sonrasında böyle herhangi masa üstünde bir yere kişiselleştir, sağ tık yapıp kişiselleştir deyin. Kişiselleştir dedikten sonra temalar kısmına gelmeniz gerekiyor sol kısımdan. Sonrasında bu temalar kısmına geldikten sonra burada fare imleci yazmalı. Buna tıklayın sol tık. Sonrasında işaretçiler yazmalı. Burada işaretçilere tıklayın ve buradan düzen, farklı kaydet ve silin olduğu kısımda e, bir isim yazmalı. Mouse'unuzun ismi yazmalı. Buraya gelip Chroma S'i seçeceksiniz. Buradan istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunlara tıklayıp mesela göz atlayıp başka mouse'lar da ekleyebilirsiniz beğenmediğiniz şeyleri ancak bence bunlar gayet güzel. Sonrasında buradan tamam demeniz gerekiyor. Sonra buradan da evet demeniz gerekiyor. Ve mouse'u almış oluyorsunuz. Sadece bu kadar basit bir kurulumdu bu. Ee, daha çok bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız bu kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki haberdar olun. Ve bu videoya beş like gelirse diğer bölümleri de gelecek. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye.